Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün Miatek Teknoloji ile diyelim yeni bir teknik çalışmayla karşınızdayım. Sesimden de anlayacaksınız, 4-5 gündür ciddi bir rahatsızlık içerisindeydim. Yeni yeni toparlıyorum. Bu dönem içerisinde çalışmalarımızı yürütemediğimizden dolayı da üzgünüm. Çünkü önemli bir dönemdeydik. Baktığımız zamanda da borsa ile ilgili kesinlikle şu son attığımız videoyu izleyin. Her şeyi masaya yatırdık. Teknik durumları, temel durumları, haber akışlarını. Onun dışında Miatek. Yani Miatek ile ilgili zaten bizim çalışmalarımızın çok stabil bir şekilde ilerlediğini bakın sizlere söyleyebilirim. Özellikle bizim şöyle her şeyi kapatayım. Şurada ilk uyarımızı geldik alım konusunda. Düşüş durumunda sakin olmanızı söyledik. Akabinde de yataya bağlayacağını söyledik. Yataya bağlayacağını teknik anlamda neye dayandırdık? Saatlik periyotta Tradematik 2 indikatörümüzün genel algoritmik seviyeleriyle. Bakın şurada bir konsolidasyon dönemi geçirdi. Burada tepki geleceğini zaten söyledik. Geldi. Burada da bir düzeltmenin geleceğini söyledik. Geldi. Sonra da bu bandın içerisinde hareket edeceğini söyledik ki aslında bunu tahminlemek çok zordur. Çünkü hisse şu anda tedbir kapsamında günde 3 tane fiyat emri, 5 tane fiyat emri gerçekleştirmekte. O anlamda da bunun bu şekilde çalışması çok güzel bir iş, yarını tepki bölgesinde olduğunu sizlere söylemiş olalım arkadaşlar Miatek Teknoloji için. Şu anki durum bu şekilde. Peki Miatek'in bu yatay serüveni nereye kadar devam edecek? Bir, cezası bitene kadar ki cezasının bitmesine de biraz az bir zaman kaldı diyebiliriz. Onun dışında da bu bedelsiz sermaye arttırım başvurusunun onaylanması veya onaylanmaması. Yani her şey aslında oraya bağlı. Patron açıklamalarını filan biz kanalımızda çok fazla konuştuk. Patron açıklamalarıyla beraber de şu dönemde özellikle bakın temel çalışmasını, şu videoyu da lütfen izleyin. Mia Teknoloji bedelsiz bölünecek mi? Temel çalışmasıyla bedelsiz potansiyelini de hep beraberce açıklamış olduk. Patron açıklamaları da burada göstermiş olduk. Yani piyasa içerisinde bizden başka bu tarz analiz yapan bir farklı kişinin veya kanalın olmadığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim sizlere. O anlamda buraları takip edeceğiz. Akabinde de haber akışlarıyla beraber değerlendirmemizi yürüteceğiz. Dedikten sonra kısa tutmak istiyorum. Hastalığım daha geçmedi. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.